Bugün siren sesleriyle uyandık arkadaşlar. Saat beşten vesaire beridir defalarca kez siren çaldılar. Çok ağır kasırgadan dolayı dışarıda bayağı bir rüzgar vardı. Bir şeyler uçup duruyordu vesaire. Benim dışarıya koyduğum bazı eşek arısı tuzakları falan filan vardı. Onlar da paramparça olmuşlar. <laughs> Her şey yolunda ama pek bir uyku uyku kalmadı açıkçası. O yüzden bugün biraz yorgun gözükebilirim. Sesim de biraz yorgun gelebilir vesaire. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bugün gerçi biraz önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Başarısızlık. Başarılı bir insana baktığınız zaman pek çok kez aslında defalarca başarısız olmuş bir insan da görüyorsunuz arkadaşlar. Zira başarıya giden yol başarısızlıklardan oluşuyor arkadaşlar. Tabii bundan bahsederken şu tarz insanlardan bahsetmiyorum. Mesela bazı insanlar doğdukları zaman her şey kendisine gümüş tepside, altın tepside hatta sunulmuş oluyor. Şimdi zaten ama bu tarz insanları da kendinize ne kadar örnek almak istiyorsunuz? Yani ne kadar çok şey öğrenebiliriz kendilerinden. O yüzden kendilerini denklem dışı tutuyorum. Şu tarz insanları da biraz denklem dışında tutacağım. Mesela bazı arkadaşlar oluyor. Çok genç oluyorlar. Hayatlarında daha ilk yaptıkları şeyde başarılı olmuş oluyorlar vesaire. Ama onları da dediğim gibi denklem dışında tutuyorum genelde. Çünkü bazen şöyle şeyler oluyor. Hayatında sadece başarıya alışmış insanlar oluyor. Sadece güzel şeylere alışmış insanlar oluyor ama bunlar da sadece bu tarz şeylere alışkın oldukları için önlerine gelen ilk tökezlemede paramparça oluyorlar vesaire. Benim gördüğüm genelde başarılı, kalıcı insanlar gerçekten çok büyük işler yapmış ve yani seslerini, isimlerini uzun süreli yazdırmış insanlar dediğim gibi pek çok kez ağır başarısızlıklar geçirmiş oluyorlar. Ve buna rağmen bırakmamış ve yollarına devam etmiş oluyorlar yani. Açıkçası Google'a gidip baksanız, hani daha önce çok başarısız olup daha sonra başarılı olmuş insanlar listesine baksanız dolu insan görebilirsiniz açıkçası. Ya benim aklıma gelenlerden birkaç tanesi, hatta buradan o notlarını almıştım. Michael Jordan mesela. Adam lisedeki basketbol takımına bile seçilememiş yani zamanında, öyle değil mi? Thomas Edison ampulü bulmadan önce binden fazla deneme yapmış, başarısız olmuş adam mesela. Değişik bir açı. J K Rowling, Harry Potter'ın yazarı değil mi? Bu Harry Potter kitabını yayınlatmadan önce defalarca reddediliyor kitabı. Şimdi ne kadar büyük değil mi?
Colonel Sanders, bilmiyorsanız K F C'nin e, kurucusu. Kendisi de K F C kurmadan önce yüzlerce defa yatırımcılar tarafından reddedilmiş. Şimdi K F C olmayan ülke mi var yani? Farklı farklı örnekler bakın buldum internetten ve düşünsenize bu adamlar şimdi ne kadar büyükler hepsi kendi alanlarında. Ve onlar belki ilk başarısızlıklarında bırakmış olsalar da isimlerini bile duymayacaktık kendilerinin. Dışarıdaki herhangi bir senden benden farksız olacaklardı yani. Ama dünyada tarihe falan ismini yazdır, yazdırlar şimdi bu isimler. Ama tabii bazen böyle insanlardan bahsettiğimiz zaman arkadaşlar biraz fazla efsanevi gelebiliyor. Yani böyle ya ama işte bunlar çok özel insanlar falan. O yüzden ben hani fazla muhabbetin geyik olmaması için biraz kendimden de bahsedeyim diyorum. Kendimden örnek vereyim. Mesela benim en çok bilindiğim şey nedir? Beni tanıyan insanlar için. Brezilyan Jiu-Jitsu'dur yani. Dövüş sanatlarıdır. Ne yaptım abi Brezilyan dövüş san-, e, ya Brezilyan Jiu-Jitsu'da, dövüş sanatlarında? A G P World Championship'te değil mi? Dünya Şampiyonası'nda altın madalya aldım mesela. I B J J F Asya Şampiyonluğu'nda iki defa altın madalya aldım. Başka madalyalar aldım vesaire vesaire. Ama mesela şimdi ben bunları kazanana kadar ben de yine defalarca başarısız oldum yani. A G P Worlds ve I B J J F bunlar da Balkanlarda iki üç e, ülkenin katıldığı dostluk turnuvası falan değil yani. Kendi dünya turnuvası diyen, Asya turnuvası diyen dostluk turnuvaları falan değil. Tepe turnuvalar. Ama ben bu turnuvalara katıldığım zaman bir kere kazandıysam iki kere kaybetmişimdir yani. Yani o bir şeyler kazanmaya başlayana kadar defalarca kaybettim. Maç kazanmak bile zordu yani. Ama daha sonra öyle bir seviyeye geldim ki mesela altın madalya aldığım zaman herkesi pes ettirdim falan. Nasıl oldu? İşte aynen dediğin gibi. Başarısızlıklardan sonra belirli bir yere gelebildim yani. Çin'deki sosyal medya olaylarından ben size sıkça bahsediyorum. Şu anlarda artık eskisi kadar aktif olmasam da sonuçta ben orada tepe olduğum zamanlarda mesela bir milyona yakın takipçim vardı. E nasıl oldu abi mesela ben birden ya adam işte çok özel bir adam hemen ünlü oldu falan. <laughs> Senelerce izlenmeyen videolardan sonra kötü Çinceli, bir de şunu da düşünün arkadaşlar, ben bir Türk'üm ve Çin'de yaşıyorum o dönem. Ve Çince video yapıyorum. Çincem kötüydü yani. Kötü Çince ile yaptığım videolarla başladım. Kimsenin izlemediği ve hatta sıkıcı videolar ya ben kendim de şimdi baktığım zaman sıkıcı videolarla kademe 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 büyüdü. Bir sürü daha sonra yine bu sosyal medya ününden dolayı işler yapma şansım oldu. Önüm açıldı pek çok konuda. Ve yine mesela atıyorum başka bir örnek vereyim. Sponsorluklar falan edindiğim bir sürü Çin'de. Ed Hardy oranın şu anda büyük lüks moda firmalarından bir tanesi yani. Düşünsenize spor bile değil.
Adamlar benim senelerce sponsorum yani. Başka sponsorluklar da oradan daha önce aldım. Başka reklamlar falan yaptım bir sürü şirketler için. E nasıl oldu abi? Kendim cebimden bir sürü para harcayarak oldu yani bir yere kadar düşündüğünüz zaman. Öyle değil mi? Yani mesela işte adamlar beni turnuvalardan falan görüyorlar. Sosyal medyadan falan görüyorlar. Saygı duyuyorlar, ürün veriyorlar vesaire ama yani ilk başlangıçta. E abi o seviyelere gelene kadar ben mesela atıyorum bana soruyorlardı. Benim o, şu anda eşim olan, o zaman kız arkadaşım olan hanım için ya arkadaşları onunla ucundan dalga geçiyordu sürekli yani bu adam sürekli böyle turnuvaya katılıyor, onu kazandım, bunu kazandım diyor. Ne kadar para kazanıyor kazandığı turnuvalardan falan diye soruyorlardı. Hanım da onlara bu cevabı vermiyor da ben cevabı buradan vereyim. Para harcıyordum ben. Bir şey kazanmıyordum. O turnuvayı kazanacağım diye para harcıyordum ben. Ama bunları yapa yapa işte insanların dikkatini çekmeye başladık. Ondan sonra insanlar yani ha ciddiye almaya başladılar falan. Yani bunun çok daha örneğini falan söyleyebilirim ve şunu da söyleyeyim. Bunları anlatmamın sebebi de tekrar ediyorum. Kendim inanılmaz başarılı bir insanım, en iyi falan manasına demiyorum ama arada da Türkiye'de de maalesef hani diyorlar ya mütevazi olduğun zaman insanlar inanıyor diye. Bazı şeyleri de açıklamak lazım yani. Ben de pek çok insanın hayalinde göremeyeceği şeyleri yaptım yani. Kendi çapımda önemli şeyler başardım. Ve bunları başarabilmek için de arkadaşlar defalarca kez başarısız oldum. Hatta yani benim yüzleştiğim başarısızlıklar bazı daha az özgüvenli insanlar için rezil olmak falan gibi hissedilmiş olabilir yani, bilmiyorum. Ben bırakmadım ama. Zaten bizim sporda da bir söz vardır, ben çok severim. Yani kaybetmek yoktur. Ya kazanırsın ya öğrenirsin derler. Buna da ben kesinlikle katılıyorum yani. Ve böyle bir mantalite olması lazım yani insanlarda. Kaybettikten sonra ağlamaktan ziyade, üzülmekten ziyade, böyle kendine acımaktan ziyade bunu bir avantaja, bir güce çevirebilmek ve bunlardan faydalanabilmek arkadaşlar çok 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 önemli. Bunu yapabilirseniz işte ileriye yürüyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Bunları nasıl kullanabilirsin? Şimdi abicim başarısız olmuşsun, üzülmüşsün. Sonuçta başarısız olmak da güzel bir şey değil. Özellikle yani dışarıdan tam olarak bakamıyorsanız, bazı şeylere yeniyseniz vesaire ilk aşamada güzel, keyifli bir tecrübe değil yani. Nasıl faydalanacaksın böyle üzücü bir şeyden, negatif bir şeyden değil mi? Şimdi birkaç yapabileceğiniz bir şey var ve mesela bir tanesi bir. Duygusal yerine analitik yaklaşacaksın olaya. Yani kafanı kullanacaksın daha çok. O anki hissettiğin sinire, üzüntüye vesaire odaklanmayacaksın.
Tecrübeye odaklanacaksın ve analizini yapacaksın. Ne oldu şu anda? Ne bitti? Neden başarısız oldum? Neyi bir dahaki sefere daha iyi yapabilirim? Bunlara odaklanacaksın. Kafayı kullanacaksın. Ve kafayı kullanıp bu analizi yaptıktan sonra da kendine plan yapacaksın. Yolunu çizeceksin. İleride ben işte bundan sonra şunu şöyle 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 yapacağım. Bundan sonra kendimi şu şekilde geliştireceğim. Yani bu adımı da atman lazım ama sonrasında. Adımları attın. Hemen başarılı mı olacaksın? Yok. Yine başarısız olabilirsin. Defalarca kez başarısız olabilirsin. Tekrarlayacaksın. Bırakmayacaksın. Devam edeceksin. Hakikaten istiyorsan yani istediğin sandığın şey. Belki de bir yerden sonra da istemediğini o kadar fark edeceksin veya bırakmak isteyeceksin. Bu da tabii şunun işareti olacak. Sen bunu gerçekten istemiyordun. İsteyen adam kolay kolay bırakmaz. Gerçi arada şu da var. Yani hedefe odaklanmak güzel. Hedefinde bir şey olması güzel. Ama sadece şu anda hedefe ulaştım mı ulaşmadım mı diye odaklanmaktan ziyade arada aldığın yola odaklanmak da önemli. Tamam, ben hedefe ulaşamadım hala ama açıkçası beş adım daha yakınım başladığım andan. Bak bu, bu tarz analizleri yapabilmek, bu okumaları yapabilmek de çok önemli oluyor arkadaşlar. Tabii şu da var. Şimdi siz bu tarz şeyler yaparken pek çok eleştiri oluşacak kafanızda ve dışarıdan da eleştiri de alacaksınız. Bu eleştirileri filtrelemek de çok önemli. Bu kabiliyeti elde edinmek çok önemli arkadaşlar. Çünkü insanların ağzı torba değil ki dolsun, anlatabildim mi? Yani insanlar konuşur, laf edip dururlar, size sözde eleştiride bulunurlar falan. Şimdi bunların içerisinde, içerisinde faydalı olabilecek şeyler olur, faydasız olabilecek şeyler olabilir veya faydalı kısmı olabilir, gereksiz kısmı olabilir. Bunu iyi filtrelemek de önemli. Yani kendinizi sadece eleştirirseniz, ben çok salağım, çok aptalım moduna girerseniz o da iyi değil. Faydalı geri bildirime odaklanacaksınız. Yani size faydası olan şeylere odaklanıp onlar, onları bir köşeye koyacaksınız. Ama bu, bu filtrelemeyi inşa etmek de biraz zaman alacak. Çünkü duygusallaşıyor insan. Eleştiri görüyorsunuz. Mesela internette birisi adam bir şey yazıyor falan. Yazdığı şeyin onda dokuzu kendi projeksiyonu, nefreti falan ama bir şey bulursunuz oradan, lan aslında bu konu mantıklı bak. Bu konuda kendimi geliştireyim dersiniz. İşte bu filtreleme kabiliyeti biraz önemli, geliştirebilirsiniz eğer. Arada da tabii arkadaşlar ben size sıkça söylüyorum. Ben motivasyon insanı değilim, disiplin insanıyım. Ama oldu da başarılı, bir tık başarılı bir şey yaptığınız zaman böyle sırt, kendi sırtınıza vurmaktan da böyle e, aciz kalmayın. İyi bir şey yaptım. Güzel, tamam, başardım. Harika.
Ama bunu yaparken de işte o anda kaybolmamak önemli. Yani o onun gururuna siz şimdi çok kapılırsanız bir yerden sonra o da sizi tembelleştiriyor. Güzeldi, bu tamam, bu iyiydi. Aferin Yunus, devam. Bunu yapabilirseniz oradan gelen güzel bir miktar motivasyon yine sizi mutlu eder. Tabii buna çok odaklanmak doğru değil. Lakin dediğim gibi olduğu yerde de faydalanmak. Neden faydalanmayalım, değil mi? Ve son olarak da yani şöyle diyelim şuna, şu direnç kasınızı biraz geliştirin arkadaşlar. Direnme olayını. Kolay bırakamazsınız yani. Savaşçı ruhu, ben neden sürekli işte insanlara diyorum dövüş sanatları yapın falan filan diye. Bu savaşçı ruhunu geliştirmek önemli arkadaşlar. Dirençli olmak önemli. Eğer başınıza bir şey geldiği zaman, bakın daha dün genç öğrencilerime anlattım bunu. Mesela dövüşüyorsunuz, bir yerden sonra biraz böyle darbe almaya başladığınız zaman eğer tepkiniz şunu yapıp kapanmaksa o an bitti. O maçı kaybettiniz yani. Siz çünkü bıraktınız. Oradan geri dönüşünüz çok zor olur yani. Eğer tekrar ayağa kalkıp savaşmazsanız. Hayat da böyle arkadaşlar. Herhangi bir olayda kapandığınız zaman bitti. Orada artık devam edemiyorsunuz. Yani kendimi koruyayım moduna girdiğiniz zaman devam edemiyorsunuz. Savaşmaya devam etmeniz lazım arkadaşlar. Dirençli olmanız lazım. Eğer direnmezseniz, kardeşim ben savaşacağım, istiyorum bunu. Bunun kasını geliştirmezseniz arkadaşlar, yine kolay bırakırsınız ve istediğiniz şeylere kolay kolay ulaşamazsınız. Valla benim kendi hayatta edindiğim tecrübe şu arkadaşlar. Yani dediğim gibi her başarım için iki üç kere de başarısızlığım oluyor yani. Bazı durumlarda daha bile fazlası oluyor. Ama işte o kayıplarda ben eğer pes etmiş olsaydım, tamam mı? E, başarmış olduğum hiçbir şeyi de başaramazdım yani. Olay nerede bitiyor biliyor musunuz? Yani başarısızlıklar bir basamaktır, tamam mı? İşte bu basamak ile karşılaştığınız zaman bunu faydalı bir şeye dönüştürüp üstüne çıkıp devam etmek mi istiyorsunuz? Yoksa aa bu bir engel, ben durdum o zaman geri döneyim abi mi diyorsunuz? İşte bu sizin elinizde. Bunun kararını siz kendiniz düşünüp vereceksiniz. Evet arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda bahsederseniz sevinirim. Özel olmayacaksa kendi başı, başınızdan geçen başarısızlık hikayeleri varsa, daha sonra bunu nasıl çevirdiniz, nasıl baş ettiniz bana yorumlarda anlatırsanız, tabii güzel bir Türkçeyle, noktalama işaretleriyle falan yaparsanız çok sevinirim dostlar. Onun dışında umarım video size faydalı olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gitmediyse de yine de bu kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz lütfen abone olmayı, like atmayı, bir destek mesajı çakmayı unutmayın. Üye olmak isterseniz de yine çok sevinirim. Üyelere özel videolarımız var. Olmaya da devam edecek. Seviyorum sizi dostlar. Kendinize iyi bakın. Desteğiniz için her zaman teşekkürler. İlginiz için, takip ettiğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.